Herkese merhabalar, ben İlknur. Dinamikrofon'a hoş geldiniz. Geçen haftaki bölümümüze göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkürler. Bakalım bugünkü sorumuza nasıl cevaplar gelecek. Hollo ne demek?
Hollo. Merhaba demek mi?
<laughs> Hayır. Başka ne olabilir?
Deli mi? Salak.
Ona benziyor.
Aptal.
Biraz daha yakın. <laughs>
Ha, geri zekalı demek herhalde.
Tamamdır. Ahmak, aptal aynı.
Hı hı.
E, lenger ne demektir?
Lengel.
Lenger.
Ha. Hmm. Kızgın. Hmm. Argo mu yine?
Hayır.
Bir selam cümlesi değil. Tanım olabilir.
Bir aslında nesne gibi.
Masa. Ev eşyası. Değil mi?
Tamam.
Ha.
Kova demekti bu.
Ha.
<laughs> Darı ne demek?
Darı mısır.
Tamam.
Evet.
Aferin be. Bu doğru. Peki bulli ne demek?
Hangisi?
Bulli.
Buli. Tatlı. Hmm. Bilmem.
Eğer bu gece ölecek olsaydınız, neyi yapmadığınız için pişmanlık duyardınız?
Neyi yapmadığım için pişmanlık duyardım? Yapmadıklarımı yapmadığım için pişmanlık duyardım herhalde.
<laughs> Güzeldi.
Yanıt veriyorum. <laughs> E, bence e, şu an en önemli şey sanat diye düşünüyorum. Çünkü e, sanat baktığınızda aslında tarihin de bir ara <laughs> heyecanlandım. E, ben müzeleri gezmek isterdim. Çünkü o kadar müze var ki ve insanlar bunu fark etmiyor. Sadece alışveriş merkezlerinde dolaşıyor ki bence müzelerin değerini iyi bilmeliyiz. Çünkü o da aslında bir sanat ve sanat bir tarihtir. <laughs> Arkadaşlar şu an müzeleri dolaşmak isterdim herhalde. Bütün bütün dünyadaki bütün müzeleri.
Onun için pişman oldum. Karşı cinste sizi soğutan hareket nedir?
Bir erkek karşındaki kadının güçlü olduğunu fark edince e, çekememezlik başlıyor ve otomatik olarak soğuyor. E, beni de soğutan benim farkında olmayan erkek olur. Çünkü benim onlara ihtiyacım yok, onların bana ihtiyacı var.
Sana nasıl ihtiyaçları var?
<laughs> Şöyle, e, bizler ayakları üstünde duran kadınlarız. Çalışıyoruz, didiniyoruz. Yani bir erkeğin yapabileceği her şeyi ben yapabilirim. E, lakin bir erkek bunu gördüğünde çekemiyor. E, bunu anladıkları anda saldırganlaşmaya başlıyorlar. Böyle söyleyebilirim.
Ağzına sağlık.
<laughs> Rica ederim.
<laughs> Direkt bütün kadınların demek istediği şeyi söyledin.
Ya kesinlikle bir kadın kendinin farkında olmalı, potansiyelinin farkında olmalı. Ben buyum, yapabileceğim her şeyi yaparım ve benim bir erkeğin egemenliği altına girmeme gerek yok.
Çoğu zaman e, böyle pintilik, E, cimri, cimri aynı söz oluyor. Evet, yani daha çok öyle. Te, yani şey de birkaç tane söyleyebilirim.
Tabii tabii bir sürü.
Bir de şey e, kendine özen vermeyen ya da kendine böyle hijyenik olmayan o, o şey biraz ters gelir bize.
Peki e, böyle bir insanla karşılaştığınız zaman tepkiniz ne oluyor?
Dönüyorum o tarafa, kaçıyorum.
Bir erkek bir kadın yalanı söyleyebilir misiniz?
Çok aşığım. Sen, e, sen de çok farklı hissediyorum. İkisini de yalan.
Erkek yalanı işim var. Kadın yalanı çok yorgunum.
Başım ağrıyor.
Başım ağrıyor. <laughs> Yani öyle.
Erkek yalanından başlayayım. Kendimden örnek vereyim. Kardeş yoldayım gelirim. Ama evdeyimdir halbuki. Ee, klasik kadın yalanı. Seni seviyorum. <laughs>
Kızlar için söylüyorum, Merve'lerdeyim. Erkekler için de ailevi sorunlarım var.
Peki Merve'lerdeyim diyen biri oldu mu sana?
Oldu. Çok oldu. Çok kandırdılar beni.
Çocukken inandığınız en saçma şey neydi?
Tesbih vardı. Tesbihin ucunda da Allah var zannediyordum. O uç tarafında. Cinlere inanıyordum. Cinler sanki eve geliyor zannediyordum. Onlara inanıyordum. E, aklıma bu geldi ya. Bu biraz saçma oldu ama.
Peki, E, o ucunu açıp böyle Allah var mı diye falan baktın mı?
Baktım.
En saçma diyemem ama babamın dünyadaki en güçlü insan olduğuna inanıyordum.
Çok güzel, çok duygusal bir şey. <laughs>
Öyleydi.
Hala da öyle bence.
Aynen öyle.
Hayaletler.
Ne yapacaklarınızı düşünürdün sana hayaletleri?
Yani sürekli bir yerden çıkıp geleceklerini düşünürdüm ve ışık açık uyurdum ben.
Ben hala öyle uyuyorum.
İnandığım en saçma şey cinler.
Ben hala inanıyorum.
E ben inanmıyorum. <laughs> Ama var. Var var. Dünyada yalnız değiliz sonuçta. Var. Bizi yiyecekler bir gün.
Ülkenin en görünen yerine bir pankart açacak olsaydınız üzerinde ne yazardı?
Ee, hayat bir eziyet, yaşamaksa meziyet yazardı.
Senden iyi iş çıkar. Böyle bir şey.
Ne yazardı? Ne yazardı? Ne yazardı? Ne yazardı?
Bilmem ne yazardı.
Hiç aklıma gelmiyor.
Benim de gelmiyor. Bizden bir şey olmaz.
<laughs> Bizden bir şey olmaz yazarız üstüne böyle kocaman.
Aklıma gelmedi şu an. Adaletle ilgili bir şey yazarım büyük ihtimalle.
Düşünebiliriz biraz.
Bilemedim vallahi. Hmm, adalet mülkün temelidir tarzı bir şey yazarım büyük ihtimalle. Şu an.
Ülkenin en görünen yerine bir, bir pankart asacak olsaydınız üzerinde ne yazardı?
Hayvanlar da masumdur. Hayvanlar masumdur.
Ben bilmem. Ben hiçbir şey diyemem.
Varsa indirim olsun.
Ört o gancelliği, bağla o guliciyi oraya ne demek?
Ört kapıyı, köpek dışarıya çıkmasın. Değil mi?
Köpeği bağla.
Köpeği bağla işte de.
İyi öğretmişsin. <laughs> Teşekkür ederim. Ee, tamamdır. Ee, manigüllerim çıktı ne demek?
Ne?
Manigüllerim çıktı.
Tırnaklarım uzadı gibi bir şey mi acaba? Manikür olmadı mı? O ne demek? Bilemedik. Onu bilemedik.
Ört o gancelliği, bağla o guliciyi oraya ne demek?
Örtokancelli'yi.
Bağla o guliciyi oraya.
Guliciyi. Ee, kapıcıyı kapat da köpeği bağla oraya.
Tamam.
<laughs>
Doğrudur, bildin. Manigüllerim çıktı ne demek?
Aman ne gül. Hmm. Ojelerim çıktı.
<laughs> Doğru doğru.
<laughs> Onu vallahi zor düş- bulduydum. <laughs>
Ispao ne demek?
Ispa. Bilmiyorum. <laughs> İlk defa duydum, yemin ederim.
İlk defa.
Ispa o.
Ne zamandır buradasın?
on yedi gün. <laughs> on yedi gün.
Çok çok normal o zaman. Hmm, ne olabilir sence?
Ispanak. Ispa. Yemek değil. Ispa. Ispa. Üstünde bir şey. <laughs> Ispa. Biliyor musun? İp.
<laughs> Evet, doğru. <laughs> Çakıstes ne demek?
Nereye?
Çakıstes.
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 Çakıstes. Sakız. <laughs>
Dıt, yanlış.
Çakıstes. Zeytin.
<laughs> Oradan bakarsın. <laughs> Tamam, doğrudur. Peki o zaman arkadaşların oradan sana destek verdiği için birazcık daha zor olan bir şeye geçiyorum. <laughs> Şey, ört o gancelliği, bağla o guliciyi oraya ne demek?
E, e. <laughs> Ertuğruleci.
Gancelliği, bağla o guliciyi oraya.
Ganceli. Gülücü oraya. Gidi, gitmekle alakalı bir şey. Ben gidiyorum oraya.
<laughs> Hayır.
Baleci. Hmm, ay bilmiyorum.
Olsun, yine güzel attın. <laughs>
Ne?
Ee, ba- ört o kapıyı, köpeği de oraya bağla.
Burada ört kapıyı, köpeği oraya da bağla demiyor musun?
<laughs> Yok, onlar demiyor.
Bunu mu diyorsun?
Ben, ben diyorum ama onlar öyle söylüyor.
Bale golaji.
<laughs>
Bale golaji. Hatırlamıyorum <laughs> devamını.
Örtoganlenci.
Gancelliyi.
Gancelli.
Bağla o goliciyi oraya.
Gulici köpek mi demek?
Aynen.
Oraya da oraya demek.
Aynen.
Bağ, bağle de bağla demek.
Bağla bağla.
He, bağla köpeği oraya.
Aynen. Tamamdır, çok teşekkür ederiz. Zeflen beni ama ne demek?
Ne?
Zeflen beni ama.
Zeflen beni ama. Hiçbir fikrim, fikrim yok valla. Nere yöresel bir şey mi?
Kıbrıslıların kullandığı kelimeler.
Zep
Zeflen beni ama.
anla beni. Olabilir mi?
Olmadı.
Zeflen beni ama. Biraz beni sevebilirsin anlamında mı? Sev beni anlamında mı?
O da değil.
Sıradaki soruya geçebilir miyiz lütfen?
Ziligurti ne demek?
Ne? Zilgurti. Ebru Kıbrıslı olarak yardım etsene. Zilgurti. Gerçekten onda hiç bilgim yok. Zilgurti. Zilgurti, Zilgurti. Üretmeye çalışıyorum şu an Zilgurti hakkında bir şey ama.
Ziligurti.
Ziligurti. Zilli falan demek olabilir. Kızlara karşı kullanılan bir kelime olabilir.
Bir Dinamikrofonun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşım yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda sormamızı istediğiniz soruları yorumlar kısmında bırakarak bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.